Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Pokemon Brilliant Diamond tam çözüm bölüm 6'ya hoş geldiniz. Ben Emre. Maceramız kaldığı yerden devam ediyor. Geçen bölümde Florama kasabasına varmıştık. Bakalım bu bölümde bizi neler bekliyor. Kasabayı hızlıca terk ediyoruz ama yakın zamanda buraya geleceğiz ve Rota 205'e vardık. Önümüzde koskocaman beri ağaçları. Berileri toplarken yanlışlıkla ağaçları kökünden söküp cebimize koymayı unutmuyoruz. Beri ağaçlarını alıp yolculuğa devam Rota 205'te. Yardım yardım eğitmen, lütfen babamı benim için al. O Valley Windworks'te çalışıyor. Ama uzaylı kıyafetindeki insanlar benim geçmeme izin vermedi. Pekala, uzaylılardan <laughs> kastı bu Team Galactic olsa gerek. Team Galactic geçmelerine izin vermiyormuş. Ve tam karşımızda Eterna Forest var ama Team Galactic bizim de buradan geçmemize izin vermiyor. Görünen o ki Valley Windworks'teki işleri yoluna koymamız gerekiyor. İlk önce Valley Windworks'te tam olarak burası oluyor. Gördüğünüz gibi Team Galactic burayı ele geçirmiş. Kızın da içeri girmesine izin vermiyorlarmış. Babasını görmesine izin vermiyorlarmış ama biz bu sorunu bence çözebiliriz. Selam.
Valley Windworks'e girmeye cesaret etme. Team Galactic dışındaki kimseye almamak için emir aldım. Ama görünen o ki bakışlarında içeri girmeye denecek bir hal var. Pekala, o zaman seninle savaşacağım.
Evet, savaşımız başlasın.
Bu çok da iyi değil. Bir çocuk tarafından yenildim.
Pekala.
Ama içeri kendimi kilitlersem hiçbir şey yapamazsın. Evet, bu doğru. Buranın anahtarları burada değil. Çiçekli patikada kaldı bir tanesi. Ha ha ha
dedi ve gitti. Harika. Ve kendini kilitledi. İçeri girmek mümkün değil. Anahtarlardan biri onda, biri de çiçekli patikadaymış. Biz de o zaman çiçekli patikaya gidelim. Oranın neresi olduğu hakkında bir fikrim var. Aynen Florama kasabasına geri gitmemiz gerekiyor. Eğer tahminim doğruysa. Florama kasabasında ilerlemeye devam. Çiçekli bir patika ve burada bir orman var. Bakalım burada ne varmış. Florama Meadow ve burada Team Galactic üyeleri var. Sanırım anahtarı nerede bulabileceğimiz hakkında bir fikrimiz oldu.
Bu kadar tartışma yeter. Bu tatlı balı bize ver. Dediğimiz gibi Team Galactic o balı alacak senden. Daha fazla sayıda Pokemon'u dikkatini çekmeliyiz.
Tamam. Belli ki burada bir savaş bizi bekliyor. Savaşımız başlasın.
Evet, böylece iki tane Team Galactic üyesini yendik. Abimiz de tabii ki bize teşekkür borçlu. Teşekkür etmek için de bize Works Key'i veriyor. Works Key aslında bu abiden değil, sanırım Team Galactic üyeleri bunu düşürmüş ama hiç önemli değil. Aynı zamanda bize bal veriyor. Aynen, Team Galactic'in çalmaya çalıştığı balı bize ikram ediyor. Bu bal sayesinde çok daha fazla Pokemon'u dikkatini çekebiliriz. Evet, bu patikada bizi bekleyen bir şey olmadığını düşünerek ilerliyorum. Belki bir ihtimal item vardır diye. Aynı zamanda bu ağaca abinin verdiği ballardan sürebiliyoruz. Pokemon'lar da buraya doğru çekiliyor otomatikman. Eğer üzerimizde Dowsing Machine olsaydı belki burada bir gizli item bulabilirdik. Ama Dowsing Machine olmadığı için item aramaya da vakit harcamak istemiyorum. Rota 205'te ilerlemeye devam. Artık Valley Windworks'ün anahtarı Works Key bizde var. Dolayısıyla içeri girebiliyoruz. Bakalım içeride bizi neler bekliyor.
Olamaz. Sende anahtar mı var? O zaman kapıyı kilitlemek anlamsız. Her şeyden sonra ben bir kaybedenim. Ama şikayet etmenin vakti değil. Komutanı uyarmalıyım.
Dedi ve kaçtı. Harika. Valley Windworks'te ilerlemeye devam. Burada kutular var. Kutulara hafif hafif yumuşak yumuşak dokunuyorum belki item çıkar diye. Ve burada bir mücadele bizi bekliyor. Savaşımız başlasın.
Evet, buradaki Team Galactic üyelerinin hepsini yendik. Sadece komutan kaldı. Sıra geldi komutanla savaşmaya. Ama komutanla konuşmadan önce Pokemon'un durumunu iyileştirmeyi çok ama çok istemiştim. Çünkü bu mücadele çok ama çok zorlu olacak. Tek Pokemon'umuz var. Hiç Pokemon'umuzu kasmadık. Sadece 16 leveliz. O yüzden çok zorlu olacak. Bu arkadaşın kadın olduğunu düşünerek kadın gibi seslendireceğim. <laughs> Kadın olup olmadığını hatırlayamadım.
Ben Team Galactic'in 3 komutanından biriyim. Bu dünyadan çok daha iyi bir dünya yaratmaya çalışıyoruz. Ama insanlar bizim yaptığımız işle alakalı en ufak anlayış göstermiyor. Sen de anlamıyorsun değil mi? Çok üzücü. Hadi. Şimdi ne yapacağımız hakkında karar vermek için bir savaş yapalım. Eğer kazanırsam sen terk edersin. Eğer sen kazanırsan biz Team Galactic terk edeceğiz.
Ve savaşımız başlıyor. Emre 3 komutandan biri olan Mars'a karşı bakalım savaşımız nasıl geçecek. Bir etek giydiğine göre bir kadınmış. Harika, bildiğimize sevindim. Ve ilk Pokemon'u bir Zubat. Leveli oldukça yüksek olsa gerek. Bakalım 14 level oldukça yüksek ve ikinci Pokemon'u var. İkinci Pokemon'u bizim için çok daha büyük bir problem olacaktır bence. Şimdi ben Grove'da başlıyorum. Bundan önceki savaşlarda da açıkçası Grove'la başladım. Grove'la atağımı, physical atağımı yükselttim. Bir daha yükselttim. Ondan sonra saldırmaya başladım. İlk Pokemon'u güçsüz bir Pokemon. O yüzden burada yapabileceğimiz her şeyi yapalım. Pokemon'umuzu güçlendirelim. Potumuzu basalım çünkü <laughs> savaştan önce pot basmayı unuttuk. Daha sonra saldırıp ikinci Pokemon'a geçelim. İkinci Pokemon'u çok güçlü olsa da onu çabucak yenelim. Ben böyle düşünüyorum. Bakalım bu taktik işe yarayacak mı? Bakalım Zubat bizi mahvedecek mi? Süper Sonic de saldırmaya çalışıyor ama Süper Sonic ilk roundda ıskaladı. İkinci roundda da ıskaladı. Çok ama çok şanslıyız. Şimdi sıra geldi pot kullanmaya. Potu da kullandıktan sonra Pokemon'umuz çok ama çok rahat edecektir. Full HP statları yüksek bir şekilde Zubat'la savaşmaya başlayabiliriz. Bundan sonraki roundda da eminim ki çok rahat edeceğiz. Bir de Super Sonic yemezsek inanılmaz rahat ederiz diyecektim. Ama Super Sonic'i yedik.
Artık saldırmak çok daha zorlu olacak. Çünkü Pokemon'umuzun confused olma ihtimali var. Kafasının karışma ihtimali var. Ve kafası karıştığı zaman kendine hasar verebiliyor. Ben burada tackle saldırısını seçeceğim. Bullet Seed'i değil. Çünkü rakibimiz zehir tipi, uçan tipi Pokemon. O yüzden ona Bullet Seed'le çok fazla hasar veremeyiz. Ama normal tip bir saldırıyı deneyebiliriz diyecektim ama U-turn kullandı. U-turn kullandığı için Pokemon değiştirebiliyor Mars ve karşımıza birdenbire Pragli geliyor. Şimdi işimiz çok daha zor. İlk Pokemon'u alt edip ikinci Pokemon'da rahat etmeyi düşünüyorduk ama Pokemon'umuz confused oldu. 16 HP'si var. Halimiz azıcık perişan. Ben burada pot kullanmayı seçeceğim tekrardan. Pokemon'umun erkenden oyunun bu kısmında fainted olmasını istemiyorum. Ve süper potumu kullandım. Pokemon'um şimdi mükemmel durumda. Gıcır gıcır, statları çok daha yüksek ama rakibimiz boş durmuyor. Fake out geldi. Fake out gelmesi sevindirici. Prior to move ilk saldırıyı o yapacaktı. Pokemon'umuz flinch olacaktı. Biz bu roundu karlı çıkardık. Karlı kurtardık diye düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz. Bullet Seed'le saldıracağım. Growl geldi. Güzel physical atağımızı yükseltti. Statımız zaten yeterince yüksekti. Önemli olan burada Supersonic'i atlatmak. Supersonic'i atlatabilirsek çok ama çok rahat edeceğiz. Evet, Supersonic'i atlattık. Bullet Seed'le saldırıyoruz. Bakalım ne kadar vuracağız. Sadece bir kere vurduk. 2. Hadi 3 4 gelsin. 3 4. Tamam. Rakibimizin Pragli'nin üzerinde bir berry varmış. Oran Berry. Oran Berry sayesinde HP'sinin bir kısmını düzeltti. Ama önemli değil. Bakalım bir sonraki roundda ne yapacağız? Umarım Confusion'dan kurtuluruz. Yoksa başımız belada. Rock Smash'le saldıracağım. Süper efektif vurmak istiyorum. Bakalım süper efektif saldırıyla ne kadar vuracağız derken rakibimiz Pokemon'unu değiştirdi. Gerçekten çok ama çok can sıkıcı. Neyse ki Confusion'dan kurtulduk. Ne mücadele ama salon liderleri bizi bu kadar zorlamayacaktır. Not very efektif bir saldırı ama rakibimizin defansını düşürdü. Bu güzel haber ve şimdi ben statlarımı tekrardan <laughs> yükseltebilirim. Tamamen taktik mücadelesi, tek Pokemon'umuz var ve Pokemon'umuz oyun başında herkese karşı not very effective. Karşımıza Zubat geliyor, böcek tipi Pokemon geliyor, çimen tipi Pokemon geliyor, uçan tip Pokemon geliyor. Hep böyle Pokemon'lar çıktığı için şu an oyun başında Pokemon'umuz zayıf ama yakın zamanda bundan kurtulacağız. Statlarımızı arttırdık. Şimdi saldırıya başlayabiliriz. Ben bir tackle'la gideceğim. Yoksa Growth'la mı gitsek? Tamam, ben bir tackle'la artık Zubat'ı yok etmek istiyorum. Çünkü U-turn saldırısı var. U-turn saldırısı bize süper efektif çok fazla vuruyor. Ve Supersonic bize gerçekten büyük bela oluyor. Umarım confused olmayız. Confused olmadık. Tackle saldırısını kullandık. Bakalım ne kadar vuracağız? Tabii ki statlarımızı o kadar çok yükselttik ki tek atabiliyoruz Zubat'a. Harika. Şimdi asıl Pokemon geliyor. Asıl Pokemon'a karşı, Pragli'ye karşı ya da Prugli'ye karşı, nasıl okunduğu konusunda çok bir fikrim yok. Bakalım ne yapacağız? Rock Smash!
Fake Out geldi. Priority Move bizi faint edecek. Yapacak bir şey yok. Brand kıpırdayamıyoruz. Pot basmıyorum. Eğer sağlam bir saldırı gelirse Pokemon fainted olacaktır. Thief geldi. Sadece 8 HP'miz var. Ve Quick Claw kullanamayacağım Thief saldırısı yüzünden. Ve Pokemon'umuz Confusion olmadı. Harika. Rock Smash'le vuruyoruz. Süper efektif ama fainted etmeye yetmiyor. Neyse ki defansı düştü. Gerçi defansının düşmesine de gerek yoktu. Ne de olsa bir sonraki saldırıda Pokemon fainted olacak. Bir pot daha kullanmak zorundayım. Bu nasıl savaş böyle? Anlamadım. Daha oyunun başındayız. Güçlü bir rakiple karşı karşıyayız. Hiç Pokemon'umuzu kasmadığımız için Pokemon bu savaş oldukça zorlu geçiyor. Ama açıkçası benim hoşuma gitti. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Bullet Seed! Quick Claw'umu çaldığı için Quick Claw'u kullanıyor. İlk saldırıyı o yapacak. Ama önemli değil. Her türlü bizden hızlıydı zaten. Sadece 5 HP'miz kaldı. Pokemon'umuz Confused olursa Fainted olacak. <laughs> Confusion olmadı. Bullet Seed'i kullandık. Böylece Purugly'yi Fainted etmiş olduk. Oldukça zorlu, heyecanlı bir maçtı. Ben çok ama çok sevindim. Uzun zamandır Pokemon oyunlarında, serilerde böyle zorlu mücadele girmiyordum açıkçası. Böylece yaprağım tam 17 level oldu. 506 XP aldı. Bence bu XP'yi hak ettik. Ve yaprağım Curse'ü öğrenmek istiyor. Ama Curse'ü ben öğretmek istemiyorum. Şimdilik eski hareketlerle devam edelim. Böylece Komutan Mars'ı yenmiş olduk. Ne? Kayıp mı ettim? Seni rahatsız edici yarasa, pis fare. Pis fare dedi. Evet. 1536 Pokemon arası kazandık. Ups. Bu sefer mahvettim. Pekala. Bizim savaşımızdan oldukça fazla eğlendim. Sanırım elveda deme vakti geldi ve burayı terk etme.
Galaktik. Onlar diyorlar ki tüm Pokemon'ları ve enerjiyi bir araya getireceğiz. Yeni bir evren yaratmak için. Bunların hiçbiri bana bir şey ifade etmiyor. Her neyse. Beni kurtardığın için sana ne kadar minnettar olduğumu anlatamam. Sonunda ufak kızımı görebileceğim.
Baba! Baba! Sen çok pis kokuyorsun. Git bir duş al. Seni kokuşmuş.
Oh, üzgünüm. Ha ha ha. Onlar beni durmadan çalıştırdı. Teşekkür ederim eğitmen.
Pardon, bu küçük kızın sesiymiş. Teşekkür ederim eğitmen. Bu kötü insanları kovaladın. Bence balon Pokemon bizi tekrar ziyaret edecek. Balon Pokemon. Aklıma bir Pokemon geldi. Acaba o mu? Hep birlikte daha sonra göreceğiz. Şimdilik burayı terk edebiliriz. İtem mitem vermeyecek misiniz bana? Oldukça üzücü. O kadar Valley Windworks'ü kurtardık. Team Galactic'i buradan kovaladık. Daha 10 yaşında bir çocukken ama kimse bize ödül vermiyor. Oldukça üzücü.
Evet, Rota 205'e geri döndük ve bölümün sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki Pokemon videosunda görüşmek üzere. Herkese iyi Pokemon'lar.